Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu ilk Spor Toto haftası bülteni ile karşınızdayım. Umarım güzel bir yaz tatili geçirmişsinizdir. Ee, çok da fazla uzatmadan hemen, e, başlayayım. Arkadaşlar iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk Spor Toto haftası, e, maçları yayınlandı, liste açıklandı. Başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. İnşallah güzel bir sezon geçiririz. İnşallah yani ligimizin kalitesi, futbol kalitesi üst düzey olmasa da rekabetin kalitesi üst düzey olsun. Ve geçen senelerde konuştuğumuz o saçma sapan abuk subuk konuları bu senelerde de konuşmayalım. Çok o konuların ne olduğuna girmek istemiyorum. Yani böyle kafamızın bulanmadığı, berrak berrak oynanan bir, e, sezon olsun diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. İnşallah hepimiz keyif alırız oynanan sezondan, oynanan maçlardan. Güzel maçlar izleriz. E, futbolcuların iyi performanslarına sahne, e, tanık oluruz. İnşallah güzel bir sezon olur bizim için diyorum. Çok da fazla uzatmadan hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Tabii Avrupa'daki üst düzey liglerin maçları başlamadığı için henüz doğal olarak bizim maçlarımızdan sonra Belçika Ligi, Hollanda Ligi ve yine Norveç Ligi'nden karma bir mix Avrupa maçlarıyla bir bülten oluşturulmuş. Tabii o liglerde de daha yeni başladığı için ligler, tabii Norveç Ligi hariç orada bir hemen hemen ortasına kadar ilerlemiş. Diğer Avrupa takımlarıyla ilgili yorum yapmak, onları çok analiz etmek pek mümkün değil. Zaten takip etmediğimiz ligler, hep söylüyorum. O ligleri çok fazla takip etmiyoruz. Zaten oynanan futbol da çok üst düzey olmuyor. O yüzden çok kafa karıştıracak ligler o ligler. Oradaki maçlar çok kafa karıştıracak maçlar. Yani mümkün olduğu kadar bizim ligimizde tek atıp böyle haftalarda o Avrupa maçlarında çifte şanslarımızı kullanmak, e, gerekir diye düşünüyorum. Özellikle kapatacak arkadaşlar, e, Avrupa maçlarında bu şanslarını kullanırlar diye tahmin ediyorum. Tabii Spor Toto on lira, bir zam gelmedi. Ama bakalım bir iki hafta sonra gelir mi gelmez mi o da meçhul. Bence gelmemesi lazım. on lira bile çok fazla. E, bu minvalde yine çok da fazla bütçeyi aşmadan iki bin beş yüz lira civarında bir, e, kupon hazırladım. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Gaziantep Galatasaray. Şimdi arkadaşlar Gaziantep'te bir hoca değişikliği oldu. İsmet Taşdemir geldi. Kocaeli'ndeydi. E, Gaziantep'in hocası da Kocaeli'ye gitti, Selçuk Hoca. Şimdi transferler yapıldı. Transfer tahtaları kapalıydı takımların. Açtılar. Bir anda işte Antalyaspor on transfer falan açıkladı. Yani evet bir transferler yapıldı ama bu ekonomik durumda açıkçası ben geçen sene de söylemiştim biliyorsunuz. Anadolu takımlarıyla büyük takımlar arasındaki fark açılacak, iyice açılacak. Geçen sene de nitekim öyle oldu. Yani özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray kopardılar, gittiler. İki sezondur zaten gidiyorlardı. Yani kimse yanlarına yaklaşamadı.
Muhtemelen yine öyle bir sezon olacak. Beşiktaş, Trabzon, Başakşehir gibi takımların da katılımıyla belki bir ilk beşli böyle olur. Sonra yine bir altıncı yedinci takım Anadolu'dan sürpriz yapan takımlar, işte Göztepe, Samsun gibi geçen sefer, geçen senelerde olduğu gibi belki böyle takımlar altı yedi yapacaklar. Yani sanki bir ilk altı yedi, bilemediğiniz sekiz takımın yeri sabit. Geride kalanlar da kümeye düşmemeye oynayacak şekilde bir lig pozisyonu oluşacak diye tahmin ediyorum. Evet, Antep transferler yaptı, gidenler oldu. Tabii Anadolu takımlarının yaptığı transferleri tahmin etmek, yani oyuncuların nasıl olduğunu bilmek çok zor. Çünkü onlar çok büyük bütçeli transferler yapamıyorlar. Yani genelde ihtiyaca yönelik daha düşük bütçeli transferler yapıyorlar. Ama Galatasaray'ı biliyoruz arkadaşlar. Galatasaray yani Osimhen'i, Osimhen'i aldı ki bence büyük iş yaptı. Türkiye Ligi için kesinlikle çok çok son derece doğru bir transfer oldu. Tabii verilen paranın büyüklüğü tartışılır. Ama Leroy Sané'yi aldılar arkadaşlar. Yani gerçekten çok enteresan bir transfer. Şimdi ben düşünüyorum, herhangi bir Anadolu takımı Galatasaray'la oynadığı zaman bir bakacak. Icardi vardı, Osimhen geldi. Şimdi Leroy Sané geldi. E zaten Galatasaray'ın takımı iyiydi. Yani çok korkutucu bir kadro gücü ortaya çıktı. Evet, Muslera gitti. Doğru, kale tarafında bir güç kaybı oldu. Ama bizim ligimiz için bu çok sorun olacağını düşünmüyorum yani bu durumun. Galatasaray'ın kadro kalitesi yine çok önde. İlk hafta hata yapmayacaklardır ve kazanacaklardır. Direkt iki diyorum arkadaşlar. Bir sonraki karşılaşmamız Samsunspor Gençler Birliği. Arkadaşlar Samsunspor geçen senenin flash takımı. Hocası yine aynı. Benim beğendiğim bir hoca. Gençler Birliği'nde de e, yani Gençler Birliği benim gençlik ve çocukluk yıllarımda ligin gediklisi takımlardandı. Sonra bir düştüler. Tekrar çıktılar, tekrar düştüler galiba. Ve tekrar şimdi geri geldiler. Bakalım o rahmetli e, İlhan Cavcav Başkan'ın dönemindeki gibi bir Gençler Birliği mi olacak? Yani o böyle Afrika'dan acayip adamları getirip ligin dumanı attıran böyle takımlarından biri olacak mı? Yoksa e, o günlerinden uzak standart bir Anadolu takımı profili mi çizecek merak ediyorum. Ama onlar da Onyekuru'yu aldılar. Onyekuru'nun yaşı daha genç. E, özellikle tam bir deplasman maçları oyuncusu Onyekuru. Yani tehlikeli. Onun bu özelliğinden Gençler Birliği faydalanacaktır. Gençler Birliği'nin bazı maçlarında deplasmandayken bile e, sürpriz deneyeceğimiz haftalar olacak arkadaşlar. Ama şimdi ilk hafta Samsun'la oynuyorlar. Samsun işte Avrupa arenasına çıkacak. Geçen sezonu çok iyi geçirdiler. Taraftarlarıyla bütünleşecekler. Yani bir, bir coşku ortamı olacak Samsun'da. O yüzden ben Samsunspor'un kaybedeceğini düşünmüyorum. E, yenilmez diyorum, bir sıfır. Hatta alternatif kuponlarda direkt bir bile denenebilir. Ama ben bu kuponumda bir sıfır dedim. Bir sonraki karşılaşmamız Antalyaspor Kasımpaşa karşılaşması. Arkadaşlar Kasım Antalyaspor tahtası kapalıydı, açıldı bir anda, bir on transfer mi ne açıkladı galiba. Kasımpaşa'da <laughs> yani ligimizin enteresan takımı, biliyorsunuz her sezon iki üç tane hoca değiştiriyorlar ama gayet kadrolarının iyiliği sayesinde defansları kötü olmasına rağmen ligde kalıyorlar. Rahat rahat da e, yerlerini buluyorlar.
Burak Hoca ile yollarını ayırdılar. Kulübü tanıyan Şota Hoca'yı tekrar geri getirdiler. Şota Hoca bence başarılı bir hoca. Kasımpaşa'da da bence başarılı olmuştu. Tekrar geldi takımın başına. Bir tane bir oyuncu aldılar. Gueye diye sanırım. O enteresan bir oyuncuya benziyor. Bir de Attila Szalai'yi aldılar. Eski Fenerbahçe'nin defans oyuncusu. Bakalım Kasımpaşa'da defanstaki taşları yerine oturtabilecek mi? Yani Kasımpaşa bu son zamanlardaki maçlarını bir iki oynanan takım hüviyetinde mi devam edecek? Yoksa hayır, biz artık öyle bir oyun oynamayacağız. Biz daha derli toplu bir oyun oynamaya çalışacağız deyip daha böyle dengeli bir yapımı, yapıyla mı top oynayacak, onu göreceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ben de merak ediyorum ama bu karşılaşmada Kasımpaşa'nın kadro kalitesinin daha iyi olduğunu düşündüğüm için e, Kasımpaşa'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bu maça sıfır iki diyorum arkadaşlar. Yine böyle alternatifli sürprizli bir kuponda da direkt iki denenebilir bu karşılaşmaya. Bir sonraki karşılaşmamız Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşması. Yani arkadaşlar Fenerbahçe e, Jhon Duran transferini yaptı. Semedo transferini yaptı. Birkaç tane daha transfer yaptı. Tabii ki çok spektaküler transferler değiller bunlar. Ama bence kadro kalitesini olumlu etkileyecek transferler. Evinde Alanya ile oynuyor. Evet, Alanya'da kadrosunu güçlendirdi. Geçen senenin bir tık daha ilerisinde gözüküyorlar. Ama burada Fenerbahçe'ye karşı şanslarının olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Direkt bir diyorum. Yani yine bu senede Galatasaray'ın, Fener'in tepede olduğu, işte Trabzon'un, Beşiktaş'ın, Başakşehir'in de performanslarına göre onların arkasından geldiği bir sezon izleyebiliriz diye düşündüğüm için Fenerbahçe'yi bu maçta da açık ara önde görüyorum. Bir diyorum. Bir sonraki karşılaşmamız Eyüpspor, Konyaspor. Arkadaşlar Eyüpspor Arda Hoca ile yollarını ayırdı. Yerine Selçuk Şahin'i getirdi. Şimdi Selçuk Şahin Hoca benim futbolculuğunda beğenmediğim tarzda bir top oynayan bir oyuncuydu. Böyle alverciydi. Sadece Galatasaray'a gol attığı için yıllarca Fenerbahçe'de oynadı. Şimdi onun futbola bakış açısının açıkçası Arda Hoca gibi olduğunu düşünmüyorum ben. Yani Arda Hoca gibi top bizde kalsın, pas oyunu oynayalım diye düşüneceğini zannetmiyorum. Çünkü Arda Hoca zaten çok büyük takımlarda oynadı ve çok büyük hocalarla da çalıştı. Onlardan çok şeyler öğrendi. Ee, Selçuk Hoca'nın böyle bir imkanı olmadı. Bence onun futbola bakışı çok daha başka. O yüzden o daha böyle ligde kalalım, ligde kalmaya çabalayalım tarzında bir oyunu bence oynamaya çalışacak. E, Konya Hoca, Konyaspor'da biliyoruz Recep Hoca var. Recep Hoca için deplasmanda beraberlik açıkçası hiç fena olmaz ilk haftadan da. O da bence beraberlik için e, beraberliğin sonuç sorun etmeyecek bir e, hoca tipi. O yüzden ben bu karşılaşmada beraberliğin çok ön planda olduğu bir karşılaşma düşünüyorum. Ama bir tarafa dönerse Konya'nın daha avantajlı olduğunu düşündüğüm için sıfır iki diyorum arkadaşlar. Ama yine böyle tek atmak isteyen, böyle tekli kombinasyonlarla kupon yapmak isteyen arkadaşlar olurlarsa bu karşılaşmaya direkt sıfır atabilirler.
Bir sonraki karşılaşmamız Rizespor Göztepe. Geçen senenin performans açısından, yani performans derken tabii ki Göztepe daha iyi bir performans sergiledi ama hani evinde iyi, deplasmanda kötü olma açısından e, birbirine benzeyen iki takımı. Rize de bu sene transferde değişik enteresan transferler yaptı. Göztepe de transferler yaptı. Göztepe zaten çok iyi. Hocası da çok iyi. Rize'nin de hocası çok iyi. Yine beraberliğin ön planda olduğu bir karşılaşma bence ama bir tarafa dönerse burada Rize tarafına döner diyorum. O yüzden bir sıfır diyorum arkadaşlar. Fatih Karagümrük Başakşehir karşılaşması. Şimdi arkadaşlar Fa- Fatih Karagümrük düştü, tekrar ligimize geri geldi. Başakşehir'le oynuyor. Başakşehir bu ligin artık yerini sabitleştirmiş yani. Ben bu ligin takımıyım. Hem de o ilk altı yedide olacak takımlardan biriyim diyen takımlarından bir tanesi. Çağdaş Hoca'yla da bence iyi oynuyorlar. Avrupa'da tur atladılar ve iki tane Avrupa maçı yaptılar. Bu yüzden de o Avrupa maçı yaptıkları için, yani bir maç trafiğine girdikleri için daha sıkı, daha diri bir takım hüviyeti göstereceklerdir. Açıkçası Fatih Karagümrük bende soru işareti. O yüzden bu karşılaşmada direkt iki dedim arkadaşlar. Tek attım. Bir sonraki karşılaşmamız Kayserispor Beşiktaş. Şimdi arkadaşlar bence haftanın sürpriz karşılaşması. Şimdi Beşiktaş, ben de Beşiktaşlıyım zaten, daha önce de söylemiştim biliyorsunuz. Fakat Beşiktaş'ın hali içler acısı yine. Kayserispor'da da Markus Gisdol, Samsunspor'un eski hocası geldi. Ben çok beğeniyorum arkadaşlar Gisdol hocayı da. Kayserispor evet belki takım olarak, takım kalitesi olarak çok üst düzeyde olmayabilir. İyi transferler yapamamış olabilirler ama Kayserispor bence bu sene ne yaparsa Gisdol hocanın performansıyla, Gisdol'un takıma etkisiyle bir şeyler yapacak ve bence ilerleyen haftalarda şunu diyeceğiz. Kayserispor hoca takımı. Oyuncu takımı değil, hoca takımı. Beşiktaş'ta oynuyorlar, evinde oynuyorlar. Beşiktaş'ın dediğim gibi durumu iyi değil. Yani hocaları karşılaştırıyorum. Bence Gisdol Hoca, Solskjaer Hoca'dan çok daha iyi bir hoca. Ve bu maçta sürpriz arıyorum arkadaşlar. Direkt bir diyorum bu karşılaşmaya. Bir sonraki karşılaşmamız Trabzonspor, Kocaelispor. Yani Kocaeli Lig'in e, benim yine çocukluğum zamanında lige çıkan, güzel top oynayan, yanlış hatırlamıyorsam Türkiye Kupası almış takımlarından birisiydi ama o da onlar da düştüler ve ondan sonra uzun bir süre çıkamadılar lige. E, Trabzonspor Fatih Hoca ile beraber yeni bir oluşuma girdi geçen senede. E, bu sene bakacağız ne yapacak. Evlerinde ilk karşılaşmaya çıkıyorlar. Onlar da transfer yaptılar. Onuachu'yu transfer ettiler. Değişik birkaç tane e, transfer yaptılar. Merak ediyorum nasıl oyuncular olduklarını. Ben bu karşılaşmada Trabzonspor'un evinde kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk hafta bir diyorum. Avrupa maçlarına geçtiğimizde dediğim gibi arkadaşlar ilk üç karşılaşma Belçika Ligi'nden. Daha orada iki, ilk iki hafta mı ne oynandı? Yani çok tahmin yapmak çok zor arkadaşlar. Yani Belçika Ligi zaten takip ettiğimiz bir lig değil. Takımların performansları çok. Son zamanlarda Belçika'da bir Gilloise diye bir takım var. Saint Gilloise, o biraz çıkış yaptı. E, Kulüp Brugge var bilindik takımlardan. Gent var bilindik takımlardan ama yani çok da eski hallerinde değiller gibi.
O yüzden ben buralarda çifte şanslarımı kullandım arkadaşlar. E, Kulüp Brugge, Cercle Brugge karşılaşması. Kulüp Brugge ligin köklü takımlarından. E, yenilmeyecektir arkadaşlar. bir sıfır diyorum. Evinde yenilmeyecektir. Gent Gilloise karşılaşmasında da Gilloise son yılların çıkış yapan takımlarından. Gent de o eski günlerinden uzağında. O, bu maç karşılaşmada da Gilloise yenilmeyecektir diyorum. sıfır iki diyorum. Standard Liège Genk yine iki tane Belçika Ligi'nin bilindik takımlarından. Hem iddia oynayan arkadaşlar hem de yaşı benim gibi olan biraz daha doksanlı yılları iki binlerin başını hatırlayan takımlar, şey hatırlayan arkadaşlar şunu bileceklerdir. Bu Standard Liège, Genk falan, Kulüp Brugge hep Avrupa'da bir şekilde ismini duyduğumuz, kulağımızda yer eden takımlardı. Şimdi biraz o performanslarından uzaktalar ama ben burada daha köklü bir kulüp olan Standard Liège'i e, daha önde görüyorum. O yüzden yenilmeyecekler diyorum. bir sıfır diyorum. Bir sonraki karşılaşmamız Ajax Telstar karşılaşması. Hollanda Ligi'nin en büyük takımlarından biri Ajax. Geçen sene dramatik bir şekilde şampiyonluğu kaybettiler. Son haftalardaki zırvalamaları yüzünden şampiyon olamadılar. Bu sezona bir etkisi olur mu? Bu sezona bir yansıması olur mu? Olumlu olumsuz kestirmek güç. Yani bir psikolojik buhran da yaşanmış olabilir. Bu sezona da kötü başlayabilirler ama tam tersi geçen sene yaptığımız hatayı yapmayalım diyerekten üst düzey bir motivasyonla da lige başlayabilirler. Yani böyle farklı bir beş sıfır bir galibiyet falan da olabilir ama saçma sapan bir sıfır, iki bir gibi bir mağlubiyet de olabilir ama ben e, ilk haftadan Ajax'ın yanındayım arkadaşlar. bir diyorum. Molde Hamkam Norveç Ligi karşılaşmaları. Bütçesi olan arkadaşlar, e, çok yüksek bütçeli oynayan arkadaşlarım bence kapatması gereken bir karşılaşma. Yani çift oynayacaksanız bir sıfır deyin arkadaşlar ama benim bütçem olmadığı için ben bu, bu karşılaşmada direkt bir diyorum. Çünkü Hamkam'ın durumu kötü. Molde onlardan bir, bir tık daha ilerlerde bir takım. Üstte bir takım. Son karşılaşmamız Bodo Tromsø karşılaşması. Burada da arkadaşlar ligin tepesine yakın iki takımın karşılaşması. Ev sahibinin daha avantajlı olduğunu düşündüğüm için bir sıfır dedim bu karşılaşmaya. iki bin beş yüz küsür liralık bir kupon oldu arkadaşlar bu kupon. Ya tabii şunu da söylemek lazım. Şimdi ligimizde e, şöyle bir gerçeklik daha var. Şimdi ligin başında bizim ülkemizde sıcak havaların olduğu dönem. O yüzden sıcak hava mutlaka performansları bir nebze etkileyecektir. Mesela Antalyaspor Kasımpaşa karşılaşması. Antalya'da hava çok sıcak olacaktır arkadaşlar. Yani o yüzden e, yani bu hava durumunu da düşünerek, yani oyuncuların performanslarını havanın etkileyeceğini düşünerek de kupon yapmak lazım. Yani eğer maç berabere gittiğinde ilerleyen dakikalarda biraz performansın düşüşüyle oyuncular ya nasıl olsa hava çok sıcak, beraberlik yeter deyip çok fazla da şey yapamayabilirler. E, asılamayabilirler. Yani hava durumu onları etkileyebilir ve böyle beraberlikler çıkabilir diye düşünüyorum. Bizim ligimizde Anadolu takımlarının karşılaşmalarında. Bunu da tabii göz, yani göz ardı etmemek lazım. Dediğim gibi inşallah çok güzel bir lig olur. Güzel güzel keyif aldığımız bir sezon geçiririz arkadaşlar. İlk haftadan hepinize başarılar diliyorum. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere.